Esra Hanım, hani bunu yanlış anlamayın.
Ben ne demek iste o o duygu yoğunluğunu anlatıyorsun ama
Belki anladınız değil mi benim demek istedim? Belki yaşamadınız, bilmiyorsunuz ama çok farklı bir duygu bu. Çok farklı.
Mehmetciğim ben seni anlıyorum ama bazen ağzımızda çıkan cümlelere öyle dikkat etmek lazım ki gene de çok şükür sağlıklısın, bu eksiği yaşıyorsun ama teyzeler var, halalar var, o yokluğu doyuramazlar.
Binlerce şükür. Tabii ki şimdi yanlış anlamayın. Ben Nişantaşı'nda oturabilirim. Tarzım Nevruz Hanım'ın istediği gibi Tarkan gibi olabilirim. Ben evet namaz kılıyorum ben. Beş vakitli bir namazlı bir insanım ben.
Allah kabul etsin. Allah kabul.
Hani binlerce şükür neyin ne olduğunu biliyorum. Ben hani oturmasını kalkmasını bilen olgun bir insanım. Ben küçük yaşta olgunlaştım.
Olgunlaşmak zorunda kaldın ya da.
Tabii ki kaldım yani ben. Hani küçük yaşta annesi babası kalınca hani ben yine şükrediyorum. Hiç tabii ki onların yokluğunu ben aradım ama benden büyüklerim var, benden küçüklerim var. Hep, hepimiz birbirimize sahip çıktık biz. Öyle bir aileyiz ki ben geçmişime dönüp baktığım zaman geçmişimle gurur duyan bir insanım. İyi ki ben tekrar bu dünyaya gelsem yine bu annenin, yine aynı babanın evladı olmak isterdim. Yine aynı kardeşlerin olmasını isterdim.
Mekanları cennet olsun.
Amin, sağ olun. Nevruz Hanım, ben çok konuştum sanırım. Biraz sizi dinleyelim. Ben dediğim gibi sizi ekranda biraz izledim, internette de hani izledim, dinledim. Biraz kendinizden bahsedin. Nereden geldiniz? Nerede oturuyorsunuz? İstanbul'un hani bu semtlerini saydınız. Bu semtlerde...
İstanbul, aslında İstanbul'da yaşamak istiyorumun başka çeşidi.
Anladım. Daha önce İstanbul'da yaşadınız mı?
Evet.
Neresinde yaşadınız?
Ha, Bağcılar Güneşli'de.
Bağcılar'da yaşadınız.
Evet.
Anladım, çok güzel. Hani şu an nerede yaşıyorsunuz?
Nevruz bayağı şey yaptın, geri çektin kendini.
Yok hayır dinliyorum.
Dinliyorsun.
Nevruz Hanım, sorularım sizi çok fazla etkiliyorsa ben korkmaya başladım, sormuyorum.
<laughs> Ne kadar böyle emin emin konuşuyorsunuz, öyle bir şey yok.
Ben çok emin bir insanım.
<laughs>
Aslında hani siz de kendiniz, ben niçin geldim biliyor musunuz? Siz çok iddialı bir insansınız. Siz ki
Yok hayır iddialı değilim. Ben sadece hissettiğim gibi konuşuyorum. İstediklerimi konuşuyorum. İddialı değilim.
istedi, evet ve ben evet ben iddialıyım ve ben sizin istekleriniz üzerine geldim.
İddialı olan sizsiniz. Evet.
Ve bence size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam peki. Buyurun.
Sizin bu hayatta aradığınız erkek benim.
<laughs>
Bas.
Ben çok iddialı geldim. Lakin sizin için geldim ben. Başkası için gelmedim buraya.
Ne kadar güzel ki iddialısınız. İddialı olmak iyi bir şeydir.
Evet. Evet. Hani ben ama sizin de aynı şekilde iddialarınızda kalmanızı isterim.
Yok ben iddialı değilim.
Ben
Ben hissettiğim gibi konuşuyorum.
ha, şi, ben şimdi dün gece izlerken şunu da belirteyim.
Sizin kadar değilim. Yok hayır.
Siz bir Tarkan'a benzeyen, yani Tarkan tarzında istediniz ve
Ya ne?
kendi ülkemiz, yani illaki memleketim ya da şeyim diye söylemiyorum. Benim ülkemin her zerresi çok güzel. En kötü köy yoktur. Binlerce şükür.
Ben yurt dışında yaşadım. Dubai'de yaşadım ben. Dubai'de çalışıyorum bu arada. Ufak bir bağlantım iş konusunda var. Gittim, uzun bir süre kaldım. Ama o kadar özledim ki Türkiye'yi. Uçaktan ilk indiğimde yemin ederim sizlere eğildim, toprağı öptüm. Ya kurban olayım ben bu ülkeye dedim ya. Ben iyi ki Türk'üm ya.
Sen iddialısın Nevruz'a diyorsun, ben iddialı değilim. Ben isteklerimin arkasındayım diyor. İddialı olan sensin diyor. İddialı bir erkek seni korkuttu mu?
İddialı bir erkek beni hayır korkutmadı. Ya korkutamaz daha doğrusu.
Korkutamaz.
Asla.
Nevruz Hanım'ın tam istekler üzerine geldim. Nevruz Hanım istekler üzerine...
Ya Mehmet bir dur Allah aşkına ya. Bir susmuyor ya.
Ama ya kendisi resmen çağırırken beni tarif etti.
Nevruz ve Mehmet buluşuyor.
Evet, kararımı açıklayabilir miyim?
Hemen mi?
Evet.
Neden?
Ne demek?
Yani bir merhaba diye sohbet.
Ya biraz konuşalım, sohbet edelim.
Evet, dinliyorum o zaman.
Ya ben size soru sormak istiyorum. Emanet gibi koltukta oturuyorsunuz yani şu an.
Ya bu seni ilgilendirmez ki, sen ne karışıyorsun?
Yani ben se- şu an bir saniye, sen kız tarafısın ama. Bakınız ben
Esra Hanım, ben uzatmak istemiyorum ve hayır diyorum. Benim kriterime asla uymuyor. Tarkan böyle mi Allah aşkına? Ben göremiyorum kendisini.
Ay çok ayıp ama ya.
ama
Ya ben böyle çok bilmiş, çok bilmiş konuşan bir insanı sevmiyorum.
bir saniye.
Çok konuşuyor, aşırı konuşuyor ya.
Nevruz Hanım. Nevruz Hanım biraz oturun, ben sizinle konuşacağım.
Ben sizinle konuşmak istemiyorum.
Ama tamam siz konuşmayın, ben konuşacağım.
Nevruz.
Ben konuşacağım lütfen. Siz şu an şu taraf kız tarafısınız. Ben görücüye geldim buraya. Anladınız mı?
Ve ben sizi istemiyorum, beğenmedim.
Tamam beğenmeyebilirsin.
Tamam, beğenmeyebilirsin.
Elektrik almayabilirsin. Bunu herkes yaşıyor.
Ben aslında siz şu şekil benden elektrik almadınız.
Mikrofon. Çok konuşuyorsun diye.
Hep. Evet.
Ve bana söz hakkı vermedim ve e, bunu bilmeden hoca arkadaşlarım e, çok yorum yapıyorlar.
Ben erkek tarafıyım. Bir saniye lütfen.
Olabilir. Kız istemeye gelmediniz ki siz.
Bakın ben buraya ilk başta büyüklerimin sonra
Sadece görüşüyoruz.
Mikrofon.
Esra, Esra Erol için geldim. O bana o cesareti verdi. Ve burada sevdiğim kim varsa atıyorum İbrahim'dir. Atıyorum şu arkadaşlar birçok ismini bilmediğim kişiler. Onlar sizi benden daha çok tanıyorlar. Tabii ki onlar yorum yapacak.
Onlar beni tanımıyorlar.
Evet.
Ama ben onların hepsini de çok iyi tanıyorum.
Nasıl yani? Onlar sizi tanımıyor, siz tanıyorsunuz.
Tanıyorum. Tanıyorum. Her yerdeki hal ve hareketlerini çok iyi tanıyorum.
Ya.